Beş buçuk rutinime artı bir kişi daha eklendi. Bunun için gerçekten çok mutluyum. Çünkü İsmail'i sabahları kaldıramayacağım diye çok korkuyorum. Ama artık galiba onu da alıştırmaya başladım. Sabahları bir yarım saat birbirimizden bağımsız ben işlerimi hallediyorum. O kendi işlerini hallediyor. Birazcık kendimize geliyoruz. Ben bu sabah kahve içmedim çünkü dışarı çıkıp kahve içmekten daha çok keyif alıyorum. Ben o yüzden cilt bakımlarımı yapıp hazırlanıyorum. İsmail kendisini çekmiş telefonumu alıp. Sonra bir muz yedim, caddeye yürüyüşe gittik. Yürüyüş öncesi bu ıspanaklı poğaçalardan aldı İsmail. Gerçekten bütün yürüyüş, spor falan gitti aslında. Neyse sonra en sevdiğimiz kahveciye geldik. Güzel bir kahve içeceğiz. Fark ettiyseniz ben hala uyuyorum. Nedense bugün ayılamadım yani bir türlü. İsmail benden daha enerjik gözüküyor. Biz yürüyüş yaparken sonra bir tane park keşfettik. En az bir saat bu parkta oynadık. Gerçekten inanılmaz. O kadar çok eğlendik ki yani bayağıdır parkta bu kadar eğlenmemiş olabilirim galiba. Yürüyüşün dönüşünde de tek tek mağazalara girdik. Çünkü onda mağazalar açılıyor biliyorsunuz. Birkaç kitap aldım, birkaç oyun aldım. Zaten storylerde de paylaşmıştım. Mağazaları gezdikten sonra eve geldim. Evdeki minik işlerimi hallediyorum. Hızlıca bir duş aldım. Bakımlarımı tekrar yapıyorum. Ve tabii ki öğle yemeği, günün ikinci kahvaltısı bizim için başladı.